Ben İpek'e öyle bir evlilik teklifi hazırlamıştım ki herhalde hayatı boyunca unutamayacağı bir şey olacaktı. Çalıştığım şirketle beraber çok büyük bir festivale sponsorduk. İnanılmaz ünlü bir sanatçının konseri vardı. 100 bin kişinin falan katıldığı bir konserdi. Ve ben bir şekilde sanatçıyla görüşüp evlilik teklifini ayarlamıştım. Daha sonra İpek'e gelip "Aa bak konseri var, gelmek ister misin?" diye sordum. O da bana dedi ki ben onu hiç sevmem ki. Sonra yana yakıla ayarlamaya çalıştığım o bütün konser planı iptal oldu arkadaşlar. Ve ben ondan sonra şu an ettiğim evlilik teklifini etmiştim. Eğer böyle evlilik teklifi etmeseydim nasıl evlilik teklifi etmemi isterdin?
Ben kendim evlenme teklif etmek istiyordum.
O zaman ben erken mi ettim?
Yo, ben de böyle bir ay sonra falan ederdim muhtemelen.
Nasıl ederdin?
Küçük bir notla çantandan falan çıkartabilirdim. Ya da bir klişeyle de sana evlenme teklif edebilirdim.
Tek taşım olacak mıydı? <laughs> Bana tek taş mı alacaktın?
Olacaktı. Ama şey böyle Sultan Süleyman yüzüğü falan.
Niye şimdi yok madem?
Rolüm çalındı.
Neyse arkadaşlar. İyi ki İpek teklif etmemiş. Çok sönük bir evlilik teklifiyle <laughs> bütün çocukluk hayallerim yıkılırdı. <laughs> Her genç erkeğin hayalidir güzel bir evlilik teklifi almak.
Diyor.
<laughs> Ya.
Gerçekten mi aşkım?